Hayırlı işler.
Bedri Usta bizim birden fazla şubemiz olduğu için şimdi Bodrum'daki şubemizde. Oranın açılışını geçen hafta yaptı. Açılışını yaptığı yerlerde de bizzat kendisi bir süre ilgilenir. O yüzden şimdi orada. Bedri Usta her şeyden önce benim babam. O bu işi başlatan, bu işin temelinden, kökünden gelen e, ustamız, pirimiz. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri e, bu işe girmiş. Mardin'den kalkıp da beş yaşında Adana'ya yerleşip orada bulaşıkçılıktan, komilikten, kebapçı çıraklığından başlayarak bu lezzetleri İstanbul'un Kalamış'ına bu noktaya getiren ustamız. Burası merkez, Kalamış merkez. Bizim bir de döner konseptimiz var. Kızıl Toprak'ta dönercimiz var. Koşu yolunda Ocakbaşı var. Bahçeşehir Akbatı A V M'nin içinde güzel bir lokasyonda güzel bir yerimiz var. Bodrum'da var. Bir de son olarak Nişantaşı'nı açtık. Nişantaşı'nda Şakayık Sokak'ta var. Bedri Usta'yı Bedri Usta yapan öncelikle bu Adana kebabıdır. Yani Adana kebabı, ben hep şunu söylüyorum, hani Bedri Usta olduğu için eğer Adana kebabı icat edilmemiş olsaydı Bedri Usta icat ederdi diyorum ben Adana kebabını. Çünkü hakkını vererek gerçekten on numara bu işe emek vermiş biri olarak Adana kebabını yapan usta bir eldir. Bizim Adana kebabının yanında bir de özel spesiyelimiz var. Bedri Usta şiş dediğimiz bu kuzu karski etinden, kuzunun sırtından elde edilen çok yumuşak bir et. Özel bir terbiyesiyle, özel bir terbiye sosuyla hazırlanır. Ama en büyük özelliği yumuşaklığıdır, yumuşak olması. Onun dışında kuzu pirzolamız var. Arkasından gelen özel etimiz. Kaburga, çöp şiş, ciğer şiş. Bunlar e, özel etlerimizden ama en özeli Adana kebabı ve Bedri Usta şişimizdir.
Hayırlı işler.